Şu ana kadar incelediğimiz, çözdüğümüz denklemlerde tek bir tane değişkenli terim vardı. Dolayısıyla bu terimi yalnız bırakarak sonra x'in başındaki katsayıyı da karşıya atıp x'i yalnız bırakarak çözüyorduk. Ancak birden fazla değişken içeren terim de olabilir. Bu durumda denklem çözülürken değişken içeren terimler aynı tarafa, diğer ifadeler karşı tarafa atılır. Değişken içeren terimler arasında işlem yapılarak tek terim haline getirilir ve daha önce çözdüğümüz gibi çözülerek değişken bulunur. iki x artı üç x eşittir eksi on beş denklemine bakalım. İki tane değişken terim var. iki x ve üç x. Zaten bunlar aynı tarafta, dolayısıyla işlem yapabiliriz. iki x ile üç x'i toplarsak, yani iki tane x'e üç tane x daha eklersek sonucu beş tane x, yani beş x olarak buluruz. beş x eksi on beş daha önceden çözdüğümüz bir format. Çarpı beş karşıya bölü beş olarak geçer. Eksi on beşi beşe bölersek x'i eksi üç olarak buluruz. Veya iki x artı üç x ifadesini paranteze alma gibi de düşünebiliriz. Daha önce paranteze alma çalışmıştık. X parantezini alırsak x'ler gidiyor. iki artı üç kalıyor. iki artı üç de beş yapacak. Yani beş x olacak. beş x eşittir eksi on beş. Gerisi aynı. X eşittir eksi üç. Örnekleri inceleyelim. üç x eksi dört x eşittir beş. üç tane x'ten dört tane x çıkartıyoruz. Yani üçten dört çıkartıyoruz. Eksi bir. Eksi bir tane x demek. Eksi bir çarpı x demek. Eksi x demektir. Eksi x eşittir beş. Eksiyi karşıya atarsak x eşittir eksi beş. X artı x artı x eşittir altı. üç tane x var gördüğünüz gibi. Yani x artı x artı x'i bir tane x, bir tane x, bir tane x diye düşünüp toplarsak üç tane x yapar. üç x eşittir altı çarpı üç karşıya bölü üç olarak geçer. altıyı üçe bölersek x eşittir iki. Eksi üç x eksi yedi x. Eksi üç eksi yedi. Eksi on yapıyor. Tane x olduğu için eksi on x eşittir otuz çarpı eksi on karşıya bölü eksi on olarak geçer. otuzu eksi ona bölersek x eşittir eksi üç. X eksi üç x. Bir tane x'ten üç tane x'i çıkartıyoruz. Yani bir eksi üç tane x yapıyor. Paranteze aldığımızı düşünürsek birden üçü çıkardığımızda eksi iki kalacak. Yani eksi iki x ne eşitti? üçe eşitti. Eşittir üç. Eksiyi karşıya atıyorum. Burası artı oluyor. Burası eksi oluyor. Çarpı ikiyi de bölü olarak atarsam x eşittir eksi üç bölü iki. üç x eksi yedi x. üçten yedi çıkarıyoruz. Eksi dört, yani eksi dört tane x.
eşittir iki. Çarpı eksi dört karşıya bölü eksi dört olarak geçer. X eşittir iki bölü eksi dört. iki ile dördü sadeleştirirsek yukarıda bir, aşağıda iki kalır. Eksiyi de başa alırsak eksi bir bölü iki. X artı x artı x, bir x, bir x, bir x toplarsak üç tane x yapıyor. Bunu şöyle düşünelim. üçü kaçla çarparsam altmış olur. Tabii ki x eşittir yirmi. X artı x artı x artı x, dört tane x var. Dolayısıyla dört x. dördü kaçla çarparsam on iki olur. X eşittir üç. X artı x artı iki x artı x, bir, bir daha iki, iki daha dört, bir tane de burada beş. Yani toplam beş tane x var. beş x çarpı beşi karşıya bölü olarak atarsam x eşittir on bir bölü beş. X artı x eksi x artı x eşittir on iki. Artı x ile eksi x birbirini götürür. X, x daha iki x. iki x eşittir on iki. ikiyi kaçla çarparsam on iki olur. X eşittir altı. Eksi x, eksi iki x, eksi üç x eşittir beş. Eksi bir, eksi iki, eksi üç yaptı. Eksi üç daha eksi altı yaptı. Demek ki eksi altı x eşittir beş. Çarpı eksi altıyı karşıya bölü olarak atarsam ve eksiyi de başa alırsam x eksi beş bölü altı. Eksi x artı iki x, yani iki x'ten x çıkartıyorum. Burası x oluyor. X eksi üç x eksi iki x yapıyor. Yani birden üç çıktığı için eksi iki ve yanında x var. Çarpı eksi iki karşıya bölü eksi iki olarak geçerse ve eksiyi başa alırsak x eksi dört bölü iki, dördü ikiye bölersek eksi iki. iki x, iki x daha dört x, dört x'ten üç x'i çıkartırsam x, demek ki x eşittir iki. beş x, iki x daha yedi x, yedi x'ten üç x'i çıkartırsam dört x, dördü kaçla çarparsam dört olur. dört kere bir dört olduğu için x bir. iki tane x, iki tane x, iki tane x daha altı x, yani altı tane x yapar. Çarpı altıyı karşıya bölü olarak atarsak x eşit on altı bölü altı, sadeleştirelim. iki ile sadeleştiriyoruz. Yukarıda sekiz, aşağıda üç. sekiz bölü üç. Önce parantezin içinde yapıyorum. X'ten iki x çıkardığımda, yani bir taneden iki tane çıkarttığımda eksi bir tane, yani eksi x kalıyor. Eksi x ile ikiyi çarparsam eksi iki x olur. Eksi iki x, eksi üç x, eksi beş x oldu. Çarpı eksi beş karşıya bölü olarak geçer.
Eksi beş bölü beşten x eksi bir. X'ten iki x çıkartıyorum. Eksi x. Eksi x ile üçü çarparsam eksi üç x. Eksi üç x artı beş x, yani beşten üçü çıkartıyorum ve yanında x var. iki x çarpı iki karşıya bölü olarak geçerse x eşittir bir bölü iki. Bu şekilde de yapabilirim ama şu eksiyi içeriye dağıtıp eksilerden kurtulabilirim. Eksiyi, sadece eksiyi içeriye dağıttığımda, daha önce bunun çalışmalarını yapmıştık. Hepsi artı olacak. X ile iki x'i topluyorum şimdi. üç x. üç x ile ikiyi çarparken şu üç ile iki çarpılmış oluyor. Yani üç x'ten iki tane oluyor. altı x. altı x, üç x daha dokuz x çarpı dokuzu karşıya bölü olarak atarsak x eşittir üç bölü dokuz, sadeleştirirsek üç ile sadeleştiriyoruz. X bir bölü üç. Önce parantez içlerini yapıyorum. X'ten iki x çıkarttığımda eksi x, x x daha iki x, üç ile eksi x'i çarparsam eksi üç x, beş ile iki x'i çarparsam on x, eksi üç x artı on x, yani on x'ten üç x'i çıkartırsam yedi x eşittir eksi on bir, çarpı yediyi karşıya bölü olarak atarsam eksi on bir bölü yedi. üç x'ten iki x'i çıkartıyorum. X başında eksi var. Eksi x, üç x, x daha dört x, eksi beş ile çarparsam eksi yirmi x, eksi x, eksi yirmi x, eksi yirmi bir x eşittir eksi on bir. Eksileri her iki taraftan atabilirim. Çarpı yirmi bir karşıya bölü olarak geçerse x eşittir on bir bölü yirmi bir.